Siz de bundan kurtulabilirsiniz. Siz de bunu yenebilirsiniz. Siz de zafer kutlamanızı yapabilirsiniz. Yalnızlıkla dolu bir hayatı yaşamak zorunda değilsiniz. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı yeniden. Bazı soruları ciddiyetle ele almanızı istiyorum. Birincisi basitçe şu. Kendinizi başkalarından kopuk olarak görüyor musunuz? Yüreğinizin derinliklerindeki bir şeyleri paylaşacak kimseniz yokmuş gibi mi hissediyorsunuz? Kalabalık içindeyken dahi tek başına mı hissediyorsunuz? Birini sevmenin ya da biri tarafından sevilmenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyor musunuz? Birilerine bir şekilde bağlanmak için özlem dolu, derin, tatmin edilmez arzular mı besliyorsunuz? Tanıdığınız insanların arasında bile kendinizi yabancı gibi mi görüyorsunuz acaba? Eğer bunlar yaşamınızla ilgili gerçeklerse bir sorununuz var demektir. Sizin bile fark etmediğiniz bir sorun. Ayrıca bu sorunlar yaşamanızı tahmin etmediğiniz şekillerde etkiliyor. Peki bu sorun nedir? Sorun sizin yalnız olmanızdır. Yaşamda yalnız kalınan anların olmasında bir sorun yoktur. Hepimizin böyle anları var. Ama yalnız olmak, yalnızlık içinde bir yaşam sürdürmek, Tanrı'nın istediğine uygun bir yaşam değildir. Aslında Tanrı, kutsal kitabın daha ilk kısmında erkek ve kadınların yalnız olmalarının iyi olmadığını bildirmiştir. Bu bizim kendi başımıza kaldığımız zamanlar olmamalı demek değildir. Benim yaptığım, kişi yalnızlık içinde olduğunda hissettiklerini anlatmaktır. Gerçek şu ki bizler yabancılar arasında yaşıyoruz. Düşündüğümüzden fazla yalnızız. Evlerimizin çevresine duvarlar örüyoruz. Ama aynı zamanda yüreklerimizin çevresine de duvar örüyoruz. Müziğimiz dahi o kadar hızlı ve yüksek sesli ki anlamakta zorluk çekiyoruz. Ancak yavaşladığında sözlerini anlar hale geliyoruz. Ve görüyoruz ki bu müziklerin sözleri de sıklıkla yalnızlıktan söz ediyor. Yaşamlarımızda eksik olan bir şey var. Biri terk etmiş, bir şeyler olmuş. Yaşamlarımız bomboş ve birçok şey için özlem duyuyoruz. Tüm bunlar içinde yaşadığımız toplum hakkında bize bir fikir veriyor. Ayrıca bazıları yalnızlık içinde olduklarının farkında bile değil. Eksik olan bir şeyler olduğunu bilirler. Ama bunun ne olduğunu söyleyemezler. Çevrelerine bakıp her şeyin fiziksel olarak yerli yerinde olduğunu görürler. Maddi açıdan eksik yoktur. Ayrıca bir insan da vardır ama yine de Kendilerini bunlardan kopuk hissederler. Her şeye rağmen orada bir şeylerin eksik olduğunu duyumsarlar. Tatmin olmazlar, kimseye yakınlaşmazlar. Yaşamlarında eksik olan çok önemli bir şey vardır. Unutmayın, Tanrı hepimizi kendisiyle yakın bir ilişki içinde olalım diye yarattı. Kutsal kitap onun bizi kendisine yücelik ve övgü sunmamız için yarattığını söyler. Göksel babamızla yakın ve sevgi dolu bir ilişki içinde olmaktan daha fazla ona yücelik ve övgü getiren başka ne olabilir? O bizi bunun için yarattı. Bu nedenle Tanrı bizde ve bizim aracılığımızda birçok işler gerçekleştirir. Onun amacı budur. Örneğin bizi kendi oğlunun benzerliğinde birleşmek üzere yarattığını söylemiştir. Yani Tanrı'nın çocukları için hazırladığı muhteşem bir tasarısı vardır ve yalnızlık bu plana uymaz. Bu konuşmamda yalnızlığımızla yüzleşmekten söz etmek istiyorum. Lütfen Mezmurlar 25. bölümü açın. Mezmurları okuduğunuzda Davut'un yalnızlık içinde olduğu zamanlarının olduğunu göreceksiniz. Zor zamanlar geçirmiştir. 25. mezmurda bu açıkça görülür. Şunu baştan söylememe izin verin. Ne kadar yalnız olursanız olun bu durumdan kurtulabilirsiniz. Bunun üstesinden gelebilir. Yalnızlığa karşı zafer kazanabilirsiniz. Yalnızlık içinde bir yaşam sürdürmek zorunda değilsiniz. Yalnız kalmanıza yol açan bazı anlar, durumlar ve koşullar olacaktır. Evet ama bu şekilde yaşamak zorunda değilsiniz. Evet. Şimdi 25. mezmuru okuyalım. Kim Rab'den korkarsa, Rab ona seçeceği yolu gösterir. Gönenç içinde yaşayacak o insan. Soyu ülkeyi sahiplenecek. Rab kendisinden korkanlarla paylaşır sırrını. Onlara açıklar antlaşmasını. Gözlerim hep Rab'dedir. Çünkü ayaklarımı ağdan o çıkarır. Halime bak, lütfen bana dinleyin burasını. Çünkü garip ve mazlumum. Yüreğimdeki sıkıntılar artıyor. Kurtar beni dertlerimden. Üzüntüme, acılarıma bak. Bütün günahlarımı bağışla. Yalnızlıktan söz ettiğini anlamışsınızdır. Ayrıca yalnızlıkla yakın ilişkili olarak günahtan da söz ediyor. Bu iki olgu çoğunlukla çok çok ilişkilidir. Kişi çoğunlukla günahları yüzünden yalnız kalır. Şimdi tanımlaması çok zor olan bir şeyi birlikte tanımlamamızı istiyorum. Yalnızlık nedir? Bu konuda yalnızlık konusunda düşünmenizi istiyorum sizden. Tekrar edeceğim ki belki not almak istersiniz. Ben konuşurken de düşünmenizi istiyorum. Bu sorular, tüm bu yalnızlık konusundaki sorunlarımız aslında nedendir? Yalnızlık, kopukluk hissinin yaşamımıza getirdiği Bir ayrılık kaygısıdır. İnsanlardan, Tanrı'dan kopuk olduğumuz zaman içimizde ayrılık kaygısı var demektir. İçimizde dolaşan bir endişe vardır. Belki ne olduğunu tam olarak anlamayabiliriz. Sorunun büyük olasılıkla başka bir şey olduğunu düşünürüz. Yalnızlık gerçekten gerçektir. Ayrıca yalnızca gerçek olmakla kalmaz. İnsanın yaşamını da sürekli etkiler. Evet, yalnızlık, bu ayrılık kaygısı kopukluk hissidir. Neden kopukluk? Genellikle bir kişiden kopukluk. Bazen bir gruptan da olabilir ama çoğunlukla belli bir kişidendir. Eğer bugüne kadar kişisel kurtarıcımız olarak İsa Mesih'i kabul etmediysek Tanrı'dan kopuğuz demektir. Onun oğlu İsa Mesih'ten de kopuğuzdur. İnsan yaşamında gerçekten değer taşıyan şeylerden kopuğuz demektir. Tanrı'nın amaçladığı gibi içtenlikle sevmek ve sevilmemiz mümkün değildir. O zaman yaşamımızda bir şey eksiktir. Böyle durumlarda insanlar bu boşluğu dolduracak bir şeyi bulurlar. Birazdan değineceğimiz birçok şeyi denerler. Ama öncelikle şunu görün. Yalnızlık gerçektir. Yalnızlık ruhsal bir sorundur. Fiziksel bir soruna, ilişkisel bir soruna, her türden soruna dönüşebilir ama asıl olarak ruhsal bir sorundur. Çünkü kopukluk, yabancılaşma, dışlanmışlık, yani Tanrı ile ilişkiniz hakkında hangi sözcükleri kullanabilirseniz o hislerle başlar. O zaman tüm bunların ışığında durup bir düşünelim. Yalnızlığın gerçek, gerçek karakteri nedir? Yani yalnızlığı tarif ettiğinizde neler söylersiniz? Yapmamız gereken ilk şey, yalnızlıkla kendi başına olmayı ayırmaktır. Söylediğimiz gibi yalnızlık kopukluk hissidir. Ayrılık kaygısıdır. Yaşamınızda istemediğiniz bir şeydir. Tanrı'nın da bizim yaşamımızla ilgili istediği bu değildir. Diğer yandan, evet, kendi başına olmak bir tercihtir. Çeşitli nedenlerle kendi başımıza kalmayı seçeriz. Yaşamımızı düzene sokmak için ya da her gün göğüslemek zorunda olduğumuz zorlukların bitmesini beklemek için. Yani kendi başımıza kalmak, enerjimizi geri kazanmanın bir yoludur. Çoğunlukla yaratıcılığımızın su yüzüne çıktığı verimli bir zamandır. İsa Mesih'in de bazen kendi başına kalmayı tercih ettiği kesindir. Kutsal kitap, onun güneş doğmadan kalktığını ve dışarı çıkıp babasıyla baş başa kaldığını bildirir. Bir keresinde onu arayıp insanlar seni arıyorlar bilmiyor musun diye sorarlar ve onun kendi başına kaldığı o zamanı bölerler. Hepimizin kendimizle baş başa kalmaya ihtiyacı vardır. Bu bizim tercihimizdir. Babayla baş başa kalmak isteriz. Kendimizle baş başa kalmak isteriz. Biraz gevşeyip Olup bitenlere bir başka gözle bakmak isteriz. Kendi başımıza kalmak çok önemlidir. Yalnızlık Tanrı'nın bizim yaşamımız için istedikleri, tasarladıkları ve amaçladıkları arasında değildir. Evet, mezmur yazarı burada kendi karşılaştığı güçlüklerden ve günahlarından söz eder bize. Çünkü garip ve mazlumum der. Mezmurları okuduğunuzda aynı ifadelerin tekrarlandığını görürsünüz. Burada ima edilen Davut'un yaşamında yalnız bir dönemden geçtiğidir. Yalnızlık coğrafi konuma bağlı bir durum değil, bir tutumdur. Kendimi herhangi birine bağlı hissediyor muyum, yoksa ayrı mıyım? Yabancılaşmış mıyım, dışlanmış mıyım? Uzaklaştırılmış mıyım? Tanrı'nın bizim sahip olmamızı istediği yaşam bir yalnızlık ve ayrılık yaşamı değil, birlik ve bağlılık yaşamıdır. Hem kendisiyle hem diğer insanlarla. O zaman kişinin yaşamında yalnızlığın sonuçları nelerdir? Bazıları şöyle der, eğer yalnız kalmak istiyorsam bu benim bileceğim iştir. Evet öyledir ama sizi uyarıyorum. Bu sizi öldürecek diyeceksiniz ki insan yalnızlıktan ölmez. Evet ölür. İşte bu yüzden yalnızlık ciddi bir konudur. Evet, yalnızlıktan ölebilirsiniz. Şimdi yalnızlığın sonuçlarını ve insanları nasıl etkilediğini görelim. Sözünü edeceğim ilk birkaç konu oldukça açıktır. Yani eğer bir insan yalnızlık çekiyorsa, gerçekten yalnızsa bu onun ahlakını etkileyecektir. Yalnızsanız bağlanmak istersiniz. Şu veya bu şekilde bir ilişki istersiniz. Bu fiziksel bir ilişki de olabilir. Anladınız değil mi? Neden bu kadar cinsellik düşkünüyüz peki? Neden bu kadar şehvet düşkünüyüz? Neden? Çünkü insanlar yaşamlarındaki bir boşluğu doldurmaya çalışır ve bir şeyi unuturlar. Cinsellik ne şekilde olursa olsun, bir eylem olarak Tanrı'yla gerçek bir ilişkide var olmaması gereken bir şeydir. Bu nedenle de bu boşluğu doldurması mümkün değildir. Diyeceksiniz ki ben evliyim ve bu nedenle aramızdaki ilişkide bir uygunsuzluk yok. Bunu şöyle yanıtlayabilirim. Eğer yalnızlığınızın çözümünün cinsellik olduğunu düşünüyorsanız evliliğiniz uzun sürmeyecektir. Çünkü çözüm bu değildir. Birçokları evlilik kararı aldıklarında şuna benzer sözler sarf eder. Örneğin hele bir evleneyim, mutlu olacağıma eminim. Size bir soru sormama lütfen izin verin. Eğer bu doğruysa neden evlenenlerin yarısı boşanıyor? Başka bir deyişle eğer evlilik insanı mutlu ediyorsa herkes neden boşanıyor? Çünkü Tanrı'nın niyeti bunun bizi mutlu etmesi değil. Tanrı'nın doğrularına göre yaşanan bir evlilik ilişkisinde zaten mutluluk, huzur, memnuniyet ve tatmin olacaktır. Ahlaki değerlerin etkilenmesi aynı zamanda kişilerin giyimini de etkiler. Sözlerimi dikkatle seçiyorum. Ben kimseye bakmıyorum. Örneğin burada kimlerin olduğunu bilmiyorum. Ama Şunu da söylemek isterim ki, bir kadın yakasını kendisini gösterecek şekilde açıyorsa, onda bir güvensizlik duygusu var demektir. Dikkat çekmek istemektedir. Evet, siz hanımların bundan hoşlanmadığınızı biliyorum. Ama lütfen beni dinleyin. Tanrı'ya imanda yakın olan erkekler, kendine güven duyan, kendinden memnun kadınlarla arayış içinde olan, bağlanacak birini arayan kadınlar arasındaki farkı bilirler. Bu erkekler için de geçerlidir ama erkekler kadınlardan biraz daha farklı giyinir. Size sormak istediğim aslında şu. Şimdi durup bir düşünmenizi istiyorum. Eğer kişi yalnızlık çekiyorsa ne yapmak ister? Dikkat çekmek. Dinleyin, dinleyin hanımlar. Dikkat çekmenin doğru yolu Tanrı'ya imanda yakın olmaktır. İyi dinleyin, iyiliksever ve yumuşak olan, sevmeyi ve dinlemeyi bilen, yalnızca hizmet etmeyi değil, hizmet edilmeyi de bilen biri olmaktır. Tanrı'ya imanda yakın olan bir kadına hizmet etmek isteriz. Böyle insanlarla evlenmek isteriz. Yani kişinin yalnızlığı onun giyimini de etkiler. Ayrıca parasal durumunu da etkiler. İnsanlar bunalıma girdiklerinde, yani yalnızlık çektiklerinde ne yaparlar? Alışverişe giderler. Ve ne yaparlar? Kredi kartlarını kullanırlar. Bunu asla itiraf etmezler ama kredi kartları onların yalnızlıklarından kaçış araçlarıdır. Gerçek şu ki, bu olsa olsa borca girmek için bir yol olabilir. Anlamanızı istediğim, yalnızlıklarınızın bir şey değiştirmeyeceğidir. Yalnızlığın tek bir çaresi vardır. Üstesinden gelmenin aşamalarını konuşacağız ama soru şudur. Neden böyle bu şekilde para harcamaya yönelirsiniz? Çok çok yalnız hissedildiğinde, yalnız kredi kartı değil, yapılan başka bir şey de bir restorana gidip tepeleme tatlı dolu bir tabak almaktır. Peki bu günah mıdır? Hayır. Bunların hepsi rahatlatıcı yiyeceklerdir. Yapılan kendi kendini rahatlatmaktır. Ben pastalara, dondurmalara ve diğer tatlılara karşı mıyım? Hayır. Benim bunlarla bir sorunum yok. Hayır. Kendinize sizi neyin motive ettiğini sormanız gerekir. Yalnızca keyfime bakıyorum diyebilirsiniz. Bu tamam ama eğer bunu yalnızlıktan dolayı yapıyorsanız, ölene kadar yiyebilirsiniz. İşte bazı insanlar genellikle bu yüzden aşırı şişman olurlar. Tek neden bu değildir tabii. Bazen fiziksel bir sorun olabilir. Bunu anlıyorum ama sizin anlamanızı istediğim yalnızlığın ciddi ve önemli bir konu olduğudur. Evet, insan yaşamını her yönüyle etkiler. Başkalarıyla ilişkilerinizi etkiler. Yalnızlık çeken insanlar çoğunlukla ilişkilerde başarısız olurlar. O kadar yalnız, o kadar reddedilmiş, o kadar kopuk, o kadar ayrıdırlar ki insanlara ulaşamazlar. Bu da onların başkalarıyla olan ilişkilerini etkiler. Ve Ve bu insanlar genellikle sık hasta olur. Evet, neden hastalandıklarını da anlayamazlar. Çünkü yalnızlık, iyi dinleyin, yalnızlık kalbinizi etkiler. Yalnızlık sizi fiziksel olarak etkiler. Eğer bu duruma çare bulunmazsa yalnızlık sonunda sizi öldürebilir. Ne olur, insanlar neden bunalıma girer? En önemli nedenlerden biri yalnızlık, ayrılık, dışlanmışlıktır. Bir şeyler yolunda gitmemektedir. Peki o zaman ne olacaktır? İçlerine kapanırlar ve yaşamlarına çok çok zarar verecek şeyler yaparlar. Yalnızlık hissi yüzünden ortaya çıkan birçok durum vardır. Ve ayrıca yalnızlık insanın kafasını da karıştırır. Bu da çok açıktır. Bu durumda gerektiği kadar yaratıcı olamazsınız. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, iyi bir ilişki içinde olduğunuz sırada hissettiğiniz enerjiyi hissedemezsiniz. Şimdi şunu düşünün. Hayatınızda biri var mı? Onu görmeniz gerekmez. Dinleyin, yalnızca, yalnızca düşünmenizi istiyorum ve içinizden gülümseyin. Hepiniz boş boş bakıyorsunuz. Oturmuş, görmediğim halde kimin için, kimin için içten gülümseyebilirim diye düşünüyorsunuz. İlk ikisini düşünebiliyorum. Bazı kişileri, bazı çok özel, çok sevdiğim kişileri düşünebiliyorum. Profesyonel fotoğrafçılar olan iki arkadaşımı düşünüyorum. Bu iki arkadaş da farklı zamanlardaki ilk karşılaşmalarımda onları öylesine sevdim ki. Onların ruhunda benim hoşuma giden bir şeyler olduğunu biliyordum. Onlarla iyi arkadaşız. Onlar hakkında düşündüğümde gülümserim. Kilisedeki bazı arkadaşlarım hakkında düşündüğümde de gülümserim. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlarla harika bir ilişkim var. Onlarla olmayı seviyorum, onlarla birlikte olmayı seviyorum. Onlar da beni seviyorlar. Zihinlerimiz ve yüreklerimiz bir. Herkesin düşündüğünde gülümseyeceği arkadaşlara ihtiyacı var. Peki neden? Çünkü size neşe getirirler. Onlarla olmaktan mutluluk duyarsınız. Onlarla olmak için çaba sarf edersiniz. Onlarla uygun zamanlarda yemek yersiniz. Onlarla uygun olmayan zamanlarda da yemek yersiniz. Onlarla oyun oynarsınız. Neden? Çünkü tüm bunlar Tanrı'nın olmamızı istediği insanlar oluşumuzdandır. Yani insanların yaşadığı acıları düşündüğümde, insanların zamanından önce öldüklerini düşündüğümde aslında bazı istatistiklere göre, bunları söylemeye çekiniyorum çünkü sizinle ilgili olduğunu düşünebilirsiniz. Evli olanlarla dul olanların ölüm olasılıkları karşılaştırıldığında, örneğin evlenip de boşanmış olanların mutlu bir evliliğe sahip olanlarla yaşam süreleri karşılaştırıldığında, mutlu evlilik sürdürenlerin uzun yaşama şansları daha fazladır. Bu tamamen kim olduğumuzla ve yalnızlığımıza nasıl tepki verdiğimizle ilgilidir. Şimdi bunu bildiğimize göre bunun insanları neye yönelttiğine bir bakalım. Kişi yalnız olduğunda, bunu daha önce de kısmen söyledim, yalnızlık bazen kişiyi içmeye yöneltir. Yoksa insan cuma akşamı mutlu saatler diye anılan zamanda barda oturup neden içsin ki? Gidip baktığınızda ortada mutluluk verici hiçbir şey olmadığını görürsünüz. Size bu öyküyü hiç anlatmış mıydım? Bir gün bir restorana girdim. Beklemem gerekiyordu. Evet, 10 dakika kadar bekledikten sonra bara doğru yürüdüm. Etrafa bakmak istiyordum. Birini aradığım için değil, yoksa siz öyle mi sandınız? <laughs> Sadece çevreye bakıp insanların yüzlerindeki ifadeyi görmek istedim. Kilisemin üyelerinden birini gördüm. Barda genç bir kadınla oturmuştu. Bana doğru yaklaştı. Suçluluktan bahsetmeyelim şimdi hiç. Bu kişi eski kilisemin binasında hep ön sıralarda otururdu. Burada değil, bir öncekinde. Kalkıp yanıma geldi ve Bay Stanley, burada ne arıyorsunuz dedi. Akşam yemeğine geldiğimi söyledim. Sizin restoranda yediğinizi bilmiyordum dedi. <laughs> Kafası karışmıştı. <laughs> O sırada onun ismini anons ettiler. Bana sırasını vermek istedi. Ben hayır hayır diye yanıt verdim, ısrar etti. Daha sonra o adamı bir daha hiç görmedim. Bir daha kiliseye asla gelmedi. Evet, içki içmek yalnızlığın ilacı değildir. Uyuşturucular yalnızlığın çaresi değildir. İnsanlar bir şeylere çare ararken bunları denerler ama işe yaramaz. Örneğin televizyon çare değildir, bilgisayar çare değildir. Düşünün bunları. İnternete giriyorsunuz ve çok yalnızsınız. Hiç görmediğiniz, duymadığınız biriyle bağlantı kurmaya hazırsınız. Onun hakkında tek bildiğiniz size kendisi hakkında söyledikleri. Bu bizim nasıl bir durumda olduğumuzun bir göstergesidir. Yalnız insanlarız. Biriyle ilişkiye girmek için, ayrılık hissine çare olacak bir şeyler için her şeyi yapabilir durumdayız. Kimsenin sıkıntısını küçümsemiyorum. Ben de herkes gibi bunları yaşadım. Geceleri uyuyamayıp kalktığımı ve yüzüstü kapanarak Tanrı'ya beni bu durumdan kurtarması için yakardığımı çok hatırlıyorum. Ve Tanrı dileğimi yerine getirdi. Şunu açıkça söylemek istiyorum. Bunlara gülüyoruz ama böyle böyle olumsuzluklar içinde olan insanları asla eleştirmek istemem. İnsanlar cinsel ilişkiye giriyorlar. Neden? Çünkü yalnızlıklarına çare arıyorlar. Ama Cinsellik yalnızlığın çaresi değildir. Cinsellik kalıcı bir şey değildir. Geçici, anlık, fiziksel bir tatmindir ama yürekle, ruhla, insanın iç dünyasıyla, gerçek kişiliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Bu yüzden çareyi başka yerde aramalıyız. Sonuç olarak yalnızlık çok ciddi bir sorundur. İnsanlar yaşamlarındaki bir boşluğu doldurmak için her türlü aşırılığı yapabilirler. Ve bu sizi de eline geçirip öldürebilir. Evet, öldürebilir. Bunu nereden mi biliyorum? Biliyorum çünkü kendi hizmet kuruluşumuzda bu konularla ilgili her gün gelen telefonlarda anlatılanları dinliyoruz. Ne kadar insanın intihar etmeye hazır olduğunu duysanız şaşarsınız. Evet. Şunu dinleyin. Uğruna yaşadığım hiçbir şey yok. Hiç arkadaşım yok. Boşandım. Cehennem azabı çektim. Yaşamak için bir nedenim kalmadı. Çok yalnızım. Yaşadığım bu daire boş, boş dört duvardan ibaret. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi yalnızlık üzerlerine çöreklenmiş bir kara bulut gibi onları boğmaktadır ve bu durumdan kurtulmakta zorluk çekmektedir. Çünkü yanlış yöne bakmaktadırlar. Gördüğünüz gibi her şeyi denemiş ama başarısız olmuşlardır. Seks, evlilik, ün, saygınlık gibi maddesel her şeyi denemişlerdir. Yüksek mevkilerdeki insanlar neden intihar eder? Çok zengin insanlar neden intihar ederler? Güzel kadınlarla, yakışıklı erkeklerle evli olan insanlar neden intihar ederler? Çünkü gerçek tatminin, huzurun, mutluluğun tek bir kaynağı vardır. Her ne kadar önemli olsalar da arkadaşlıklar yetmez. Önemli olsa da mal mülk de yetmez. Tüm bunların gerçek kaynağı Tanrı ile olan ilişkimizdir. Bu ilişki doğru olduğunda her türlü sınavın, zorluğun, sıkıntının, ayrılığın, ölümün, her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. Şimdi soru şudur. Evet, sorumuz şudur. Bunu nasıl başarabiliriz? Her şeyden önce çabucak şunu söylememe izin verin lütfen. Bu konuya bir sonraki konuşmamda değineceğim çünkü bu konuya yeterince zaman ayırmam mümkün değil. Bu yüzden de size gelecek haftaki konuşmamı kaçırmamanızı salık veriyorum. Bu birinci bölümdü. Gelecek haftaki ikinci bölümü de dinleyin. İkinci bölüm daha çok bu sorunun üstesinden gelme yöntemleriyle ilgili olacak ama yine de şimdi kısa bir iki cümle söyleyebilirim. Evet, çözüm yaratıcımız olan Tanrı'yla oğlu İsa Mesih aracılığıyla barıştırılmakla başlar. Bu başlangıçtır. Çünkü bildiğiniz gibi barıştırılmak bizi yaratan Tanrı'yla uyum içinde bir ilişkiyi yeniden kurmak demektir. Diyebilirsiniz ki ben bunları istemiyorum. O zaman yalnız kalmaya devam edersiniz. Yine diyeceksiniz ki ben bir Mesih inanlısıyım ama yine de yalnızım.
Eğer beni dikkatle dinlerseniz, eğer gelecek haftada bizi izlerseniz, yalnızlıktan nasıl kurtulacağınızı, yaşamınıza nasıl yeniden bir amaç ve anlam, sevinç ve tatmin katacağınızı öğreneceksiniz. Bu konuda bana güvenin. Ben iki tarafı da biliyorum. Her şey barıştırılmakla başlar. Peki bu ne demek? Bu şu demektir. Ne kadar yalnız olduğunuzun bir önemi yok. Tanrı bizi sevdiği için biricik oğlu İsa Mesih'i dünyaya çarmıhta ölmek üzere gönderdi. Bu şekilde bizim günah borcumuzu tam olarak ödedi ve günahlarımızın tamamen affedilmesine olanak sağladı. İsa Mesih'i kurtarıcımız olarak kabul ettikten sonra günahlarımızı itiraf edip tövbe ettiğimizde bu bizim Tanrı'yla doğru bir ilişki kurmamızı sağlar. Bu sağlandığında da içimize kutsal ruh girer. Kutsal ruh girince ne olur? O zaman ne olur? Rehberlik etmeye, yön vermeye başlar. Sizi yalnızlıktan çıkarır. Sizin bu durumdan kurtulmanızı, bu buluttan çıkmanızı, bu örtüyü atmanızı, tüm bunlardan kurtulup yıllardır özlemini duyduğunuz şekilde yaşamınızda ilerlemenizi sağlar. Kaç yaşında olduğunuz önemli değil. Genç olabilirsiniz, yaşlı da olabilirsiniz. İstediğiniz takdirde bu durumdan mutlaka kurtulabilirsiniz. Dualarım bunun içindir. Baba, her şeyin başlangıcı olduğun için sana şükrediyoruz. Sen yaratıcısın, bizse her şeyi bozanlarız. Sana bozduklarımızı düzelttiğin için, bizi kurtardığın için şükrediyoruz. Bu konuşmanın ikinci bölümünü izlemek için, dünyanın dört bir yanından yürekleri getirmesi için kutsal ruha dua ediyorum. Bugün burada oturmakta olanların, yalnızlığın ciddi ve önemli bir konu olduğunu anlamaları için dua ediyorum. Yalnızlık onların yaşamlarını ve geleceklerini yok ediyor ama onlara yardım edilebilir. Onlar kurtarılabilirler. İsa'nın adıyla amin.
InTouch hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile InTouch hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.